Tamam, bir matematik yapalım bakalım. Buradan bindik diyelim. İniyoruz iniyoruz. Ne? Bir de metro için mi 2 lira basmam gerekecek? Bu tam bir soygun. Bu tam bir soygun. Lanet olasıcası fiyat tarifesi, sanki metrobüse 2 lira vermem yetmiyormuş gibi bir de aktarmayla metroya mı 2 lira vereceğim lanet olasıca Kadıköy'e gidebilmek için? Bu tam bir soygun.
2 lira için mi mızmızlanıyorsun?
Affedersiniz bayım ama 2 lira kolay kazanılmıyor.
O zaman daha yüksek bir maaş veren bir işe gir ya da kendin yürü.
Ah, lanet olası.
Abi. Abi, abi 2 lira ver abi ben. Abi 2 lira.
Metroya mı 2 lira vereceğim?
2 lira için mi mızmızlanıyorsun?
2 lira kolay kazanılmıyor.
2 lira ben Suriye abi. Bir 2 lira abi.
Siktir git seni sefil pislik.
Ya niye böyle?
Allah. Hey, buluşalım mı? Neredesin? Ben de Mecidiyeköy'deyim. Tamam olur, meydanda görüşürüz. Ah, gördüm.
Islık çalma lan kafir. Şeytanı tetikleyeceksin.
Gerçekten mi? Ah.
Hey, nasılsın dostum?
Hey.
Nasılsın kardeşim? İyiyim, sen nasılsın? O az önceki tuhaf tipli adam da kimdi?
Bilmiyorum. Bana ıslık çalarsam şeytanın tetikleneceğini söyledi. Sence bu gerçek olabilir mi?
Ah hadi ama lanet olası, buna gerçekten inandığını söyleme.
Hayır hayır. Kesinlikle inanmıyorum.
Ah, ne kadar da şeytani ve kötü bir gün.
Ah, lanet olsun, bu bugün ikinci oluyor. Bu bugün ikinci oluyor. Ha.
Dostum, sana söz veriyorum. Şu filmi bir satayım, sinema sektörünün altını üstüne bir getireyim, sana boğaz manzaralı bir ev alacağım.
Sen ciddi misin?
Tabii ki de ciddiyim.
Ya tabii ki de.
Yeter ki benimle sonsuza kadar arkadaş ol. Sana ve bütün ailene merle salacağım.
Hey, benim gördüğüm sen de görüyor musun?
Ah, sen bittin ıslıkçı güzel insan.
Hı? Şeytan bana musallat olmuş. Şeytan bana musallat olmuş. Ah, olamaz. Rahat bırak beni. Çık kafamın içinden.
Dostum, orada hiçbir şey yok, kendine gel.
Görmüyor musun? Orada işte üzerime geliyor.
Ben tinelli kafayla bile var olmayan şeyleri görmüyorum.
İçinden geçmeye geliyorum seni. Para karşılığında cinsel ilişki yapmayan güzel insan.
O lanet olsun, kafası şimdi geldi dostum.
Biraz daha büyüklerimin karşısında bacak bacak üzerine atayım.
Tüh, tüh. Gençliğe bak, gençlik bitmiş. Amını sikeyim böyle genç.
<laughs> Seni gidi bunak. <laughs> Emekli maaşını sikeyim huysuz bunak. Bismillah. Kafir. <laughs> Lan ananı siktim çocuk, onu öldüreceğim. Çabuk Hades'e haber ver. <laughs> Biraz da cami Wi-Fi'sinden kilise videoları izleyeyim. Yaşasın kötü olan her şey. HD kilise videoları. <laughs> Biraz da kanalizasyon kapağının vidalarını sökeyim de insanlar yürürken içine düşsünler. Bak çukuruna düşsünler.
Hayır yapma, bu çok büyük günah.
Hayır, namusunu kirletemedim çocuğu. Ha, yine beni çağırdılar ıslıkla. Kurtuldum sanma, saat 6'da sana tekrar musallat olacağım. <laughs>
Ne oldu lan? Nasıl kurtuldun o şeytandan?
Bilmiyorum nasıl kurtuldum ama saat 6'da tekrar bana gelecekmiş. Bir çözüm bulmalıyız.
Ne?
Yardım et bana.
O zaman senin profesyonel bir yardım alma zamanın geldi.
Doktora mı gideceğiz?
Hayır, seni bir imama götüreceğim.
Bu tür şeytanlar çok tehlikelidir. Öyle tehlikelidir ki ağacı kökünden adamı...
Hocam yeter, anladık, tamam. Bunlar tehlikeli şeytanlar.
Ölsen bile kurtulamazsın bu şeytanlardan. Nekrofili şeytanlar bunlar. Öyle şeytanlar ki...
Saat 6'ya gelmek üzere. Bana 6'da geri döneceğini söyledi. Bir şeyler yapın, bir dua edin, ne bileyim.
Ah evlat, sen beni bir tür büyücü ya da dolandırıcı mı sandın?
Evet.
Ya sabır, ya sabır.
Yani sizi Erdem tavsiye etti. O yüzden her şeyi beklerim.
Tamam, sana Tanrı için yardım edeceğim.
Ah, ben kimim ki zaten? <laughs> Benim için değil yani, Tanrı için mi?
Çocuk, seni şeytanla baş başa bırakmam için şansını fazla zorlama.
Tamam özür dilerim, özür dilerim.
Sordum sarı çiçeğe, annem baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annem baban var mıdır? Sarı çiçek söyledi, annem babam topraktır.
Annem babam yoktur. Saçımdaki kepekler gibi kokuyor hocam. Bunu bana iç demeyeceksiniz değil mi?
Hayır. Bunu Allah'ın izniyle inşallah içer misin diyeceğim. Kapı çalıyor. Ben bakarım. Buyurun, kime bakmıştınız?
Merhaba, Abdüselam Bey'e bakmıştım. Saat 6'da ruhunu teslim edecek de ben şeytan.
Ne?
Şeytan!
Hayır, sakın içme onu, sakın içme.
İç onu yoksa şeytan içine girer.
Hayır, yok oluyorum. İçme onu, hayır, yok oluyorum.
İşe yaradı lan. İşe yaradı. <laughs>
Sen niye şaşırıyorsun? Zaten işe yaraması gerekmiyor mu?
<laughs> İçtiğin şeyi beğendin mi? <laughs> Korkak. <laughs> Ben Habureş kabilesindeyim.
Kandırıldık.
Beni bu kadar kolay yok edebileceğini mi zannettin?
Ya bir şeyler yap.
<laughs>
Ulan.
Akşama yemekte imam bayıldı var. <laughs> Neyden korktun öyle? Benden mi yoksa esprinin kötülüğünden mi?
Biraz benden, biraz da esprinin kötülüğünden korktum.
<laughs> Saat kaç biliyor musun dostum? Saat 6'ya 20 saniye var ve senin ruhunu ele geçireceğim.
Hayır yapma, lütfen yapma, ruhumu ele geçirme, yemin ederim her şeyi yaparım, kölen olurum.
<laughs> Şimdi seni yiyeceğim.
Hayır. Seni seviyorum.
Ne? Şey zaten biz çok fazla anlaşamıyoruz. Sorun sende değil bende. Benim birazcık düşünmeye ihtiyacım var. Birazcık alana ihtiyacım var. Hoşça kal, sonra görüşürüz.
Ne? Seni seviyorum dedim ve gitti. Kimi seni seviyorum dediysek gitti.
Aga be.
Acaba şu an ne yapıyordur? Kimlerin içine girmiştir kim bilir.
Belki de şu an sebep işliyordur kanka. Niye öyle olumsuz düşünüyorsun ki?
Ha, sevap işliyordur eminim. Şeytan sevap işliyordur. Sağ ol.
Sikeriz. Siktir git.
Hayır hayır, yanlış anladın. Sitem etmek istemedim. Özür dilerim. İyi be, canın cehenneme, defol git.
Ne?
Defol git.
Bunu sevdi. Lanet olası.
Sanırım mülteci sorununa bir çözüm buldum. Seni seviyorum mülteci kardeşim. İşe yaradı.
Ben şeytan.
Buyurun. Buyurun, kendisi içeride.
Olmadı ya. Ya sanki PTT'den kargom gelmiş.
Ya ne gelsin?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay pardon.
Amına kodum beyinsizi.
Biraz gidip büyüklerin karşısında bacak bacak üzerine atayım. <laughs> Dur baştan hadi. Vidalarını sökeyim de insanlar düşerken ya sikeyim.